Değerli hemşerilerim, seçime üç gün kaldı. Bu kadar derdiniz, sorununuz varken sizi kendi gündeminize meşgul etmek istemiyorum. Ama artık bu kadar yalana, iftiraya şu mübarek günlerde kayıtsız kalamıyorum. Son üç gündür Merkezefendi Belediyesi'ni batırdılar diye dağlara, taşlara, sosyal medyalara milyonlar harcıyorlar. Bunlar da yalana, algıya para çok tabii. Ama yine gerçekliğin duvarına fena tosladılar. İki gün önce altı yüz milyon borcu var diye reklam verdiler. Dün aynı yerde sekiz yüz milyon lira borç var dediler. O da yetmedi. Yine dün akşam bir mitinglerinde
Bugün Merkezefendi'nin borcu milyarı bulmuş.
borç milyarı bulmuş diye bağırdılar. Doğruda birleşemiyorsunuz. Hadi onu anladık da bari yalanlarınızda birleşin be kardeşim. Neymiş efendim? Ben Merkezefendi Belediyesi'ni sıfır borçla devralmışım. Sizin yalanınız batsın. Ben Merkezefendi Belediyesi'ni otuz beş milyon sekiz yüz yirmi beş bin Türk lirası, yani o günkü kurla tam altı milyon dört yüz bir bin dolar İller Bankası kredi borcuyla devraldım. Bugün ödenmesi halinde iki yüz iki milyon Türk lirası, yani günümüz kuruyla altı milyon iki yüz elli üç bin dolar banka kredi borcumuz var. Yani devraldığımız borçtan yüz elli bin dolar daha az. Üstüne beş yılda Merkezefendi'ye kazandırdığımız yüzlerce yeni hizmeti saymıyorum bile. Siz Merkezefendi'yi Pamukkale Belediyesi ile karıştırdınız sanırım. Hani o on yıldır zerre hizmet vermediğiniz, her projesini yarıda bıraktığınız, insanımızı toza, çamura, yıkıma mahkum ettiğiniz Pamukkale. Hem hizmet vermeyip hem borç batağına sürüklediğiniz Pamukkale. Atalarımız der ki, aslan yattığı yerden belli olur. İşte Merkezefendi, işte Pamukkale. Keşke sizi bir de Pamukkale Belediyesi'nin borçlarını açıklarken izleyebilsek. Şurada kalmış seçime üç gün. Yalansız, iftirasız, günahsız bir gün geçirin de seçimden sonra bu aziz milletin karşısına çıkacak yüzünüz olsun.